Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda Altın Orman adında büyülü bir orman varmış. Bu ormanda her şey altın gibi parıldar, nehirler berrakça akar, çiçekler açarmış. Ormanın derinliklerinde ise ormanın büyüsünü koruyan gizemli bir çiçek varmış. Bu çiçek ormanın huzur ve mutluluğunu sağlarmış. Altın Orman'da yaşayan küçük tavşan cesur, meraklı ve yardımsever bir hayvanmış. Bir gün ormanın yaşlı ve bilge sakini Bilge Kaplumbağa küçük tavşana büyülü çiçeğin hikayesini anlatmış. Çiçeğin ormanın kalbinde saklı olduğunu ve onun korunması gerektiğini söylemiş. Küçük tavşan bu görevi üstlenmeye karar vermiş ve büyülü çiçeği bulmak için yola çıkmaya hazırlanmış. Küçük tavşanın bu cesur kararını duyan meraklı fare de ona katılmak istemiş. Meraklı fare zeki, hızlı ve enerjikmiş. İkisi birlikte yolculuklarına başlamışlar. Bilge Kaplumbağa da bu önemli görevde onlara rehberlik etmek için yanlarına katılmış. Yolculuklarına başladıklarında Altın Orman'ın güzellikleri onları büyülemiş. Altın yapraklı ağaçlar, parıldayan nehirler, çiçekler arasında yürümüşler. Ancak yolculukları boyunca çeşitli engellerle karşılaşmışlar. İlk olarak yoğun bir bitki örtüsü ve dikenli çalılarla dolu bir bölgeyi aşmak zorunda kalmışlar. Küçük tavşan ve meraklı fare birlikte çalışarak bu engeli aşmışlar. Meraklı fare dikenli çalıların arasından geçerken dikkatli olmalarını söylemiş ve birlikte yollarını açmışlar. Daha sonra büyük ve derin bir nehre ulaşmışlar. Nehri geçmek için bir çözüm bulmaları gerekiyormuş. Meraklı fare hızla akan nehirde karşıya geçmek için dal parçalarından bir köprü yapmayı önermiş. Hep birlikte çalışarak bu köprüyü inşa etmişler ve nehri güvenli bir şekilde geçmişler. Bilge Kaplumbağa köprü yaparken eski tecrübelerini paylaşmış ve nehrin akıntısına karşı nasıl dikkat etmeleri gerektiğini anlatmış. Yolculuklarına devam ederken karanlık bir mağaraya ulaşmışlar. Mağaranın içi oldukça korkutucu ve gizemliymiş. Ancak küçük tavşan, Bilge Kaplumbağa ve meraklı fare birbirlerine güvendiklerini bilerek mağaraya girmişler. İçeride karşılaştıkları tehlikeler ve yaratıklarla cesaretle yüzleşmişler. Mağaranın içinde yollarını kaybettiklerinde Bilge Kaplumbağa'nın sakin ve bilgece önerileri sayesinde yeniden yönlerini bulmuşlar.
Mağaranın derinliklerinde ilerlerken bir an için ışık huzmeleri görmüşler. Bu huzmelerin büyülü çiçeğin parıltısı olduğunu anlamışlar. Ancak çiçeğe ulaşmak için bir bilmeceyi çözmeleri gerekiyormuş. Bilmeceyi çözmek için üç arkadaş birlikte kafa yormuşlar. Bilmeceyi çözdüklerinde önlerinde büyük bir kapı açılmış ve büyülü çiçeği görmüşler. Sonunda ormanın kalbine ulaşmışlar ve büyülü çiçeği bulmuşlar. Çiçek altın gibi parıldıyor ve etrafına ışık saçıyormuş. Küçük Tavşan ve arkadaşları büyük bir sevinç içinde çiçeği koruma altına almışlar. Ormanın huzur ve mutluluğu geri gelmiş. Büyülü çiçeğin yaydığı ışık ormanın her köşesine ulaşmış ve ormanda yaşayan tüm hayvanlar tekrar neşe içinde yaşamaya başlamış. Büyülü çiçeği korudukları için ormanda büyük bir kutlama yapılmış. Hayvanlar dans edip şarkılar söylemişler. Küçük Tavşan, Bilge Kaplumbağa ve Meraklı Fare bu önemli görevi başarıyla tamamladıkları için gurur duymuşlar. Dostlukları ve dayanışmaları sayesinde ormanın huzurunu geri getirmişler. Bu kutlama sırasında hayvanlar birbirlerine maceralarını anlatmışlar ve yeni arkadaşlıklar kurmuşlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de altın ormanda huzur içinde yaşayan tüm hayvanlara gitmiş ve onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.